Selam Canikolar. Bugün birlikte Miraç'la beraber ne yapacağız Miraç?
Niko, ne oynadığımızı biliyorsun. Bir gün Brookhaven'in oynuyoruz. Hırsız oluyoruz.
Hırsızlık yapacağız. Evlere gireceğiz. Evleri soyacağız. Hadi bakalım bir araba çıkar.
Kanka araba.
Miraç motor çıkarttı. Bekle ben de bineyim. Hadi gidelim.
Dur ben bu.
Evet, hızını hazırla bakalım. Çok güzel bir şekilde hırsızlık yapacağız. Evleri soyacağız. Oğlum nereye gidiyor? Ya nasıl motor kullanıyorsun? Baba hareketlere bak. Gidecek misin evlere doğru? Bir evlere doğru gider misin? Aa, şurada bir tane şato var. Hemen gidelim orayı soyalım. Kapalı kapalı mı acaba? Dur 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 dur. Hop birik hareketi gel. Oğlum haber verme. Sessiz sessiz gitmemiz lazım. Aha.
Aa ben.
Evde lazerler var. Aa, girebiliyoruz. Gel gel gel, hemen kasasını soyalım. Gel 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 gel.
Okay.
Koş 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 koş. Bunun kasası neredeydi? Gizli bir yerde mi acaba? Aa, şurada şurada, gel gel gel.
Banlandım.
Hemen patlat evi. Kasayı dinamiti koy, ben bekliyorum. Dur dur bakacağım şimdi. Gelen var mı giden var mı? Bakalım hemen bir. Kız aşağıda. Kız aşağıda, hemen patlat. Çıkar silahını. Dur ben de silah çıkarayım. Bir saniye dur. Hemen bir tane silah çıkaralım şuradan. Oha, evi patlattık. Silah çok havalı. Hadi gidelim. Gidelim gidelim, evi soyduk. Aa, kız var. Kıza ateş etme, ateş etme, ateş etme.
Aa. Oh.
Biz katil değiliz, biz soyguncuyuz, gel.
Aa.
Aa, kapıyı kilitlemiş.
Niko, Niko başka yerden git.
Çabuk çabuk çabuk. Bir dakika dur dur, bu evden kaçmamız lazım. Bu evden kaçmak için bir tane yatak çıkaracağız. Yataktan kaçacağız. Bekle. Ta buldum Canikolar. Yatakla bug yapıp kaçacağım evden. Şimdi çıkabiliriz. Şu anda evden kaçabilirim. Evet. <laughs> Kaçtım, evinden kaçtım. Evini soyduk. Çok güzel oldu bence. Miraç neredesin? Beni alır mısın?
Niko on.
Tamam, 12 numaraya gidelim bakalım. Evet, 12 numaraya geldik. Oo, zengin evi bulmuşsun hacı. Sonra da şu evi soyalım. Aha, kapısı açık mı? Açık. Aa, bilmiyorlar ki. Açık kapı bırakılır mı? Evet, gidelim bakalım. Kasası nerede? Kasa nerede? Bu sefer ben soyacağım Miraç. Tamam mı?
Da.
Evin kasasını bulmamız lazım. Bu sefer ben soyacağım lütfen. Miraç sen de kasanın yerini bilmiyorsun ha. Oo, parayı alayım, dur dur dur. Soymamışlar. Para koymuşlar. Oo, al paraları, çok güzel. Hadi gidelim. <laughs> Hadi gidelim gidelim gidelim. Bir sürü paramız oldu. Çık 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 çık. Ateş etme, ateş etme. Diğer eve gidelim. Diğer evi soyalım bence. Hadi gel gel gel, bu evi soyalım.
Değil mi?
Gel bu evi soyalım. Aa, kapısı kilitli. Gel bakalım, şu camın şuradan girebilir miyiz acaba? Miraç.
Aa Niko, aklıma bir şey geldi.
Aa, buradan gireriz. Gel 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 bak. Ben bunu yapacağım, bekle. Buradan girebilir miyiz? Aha, ben bu sefer girdim bence. Evet, girdim.
Ben de giriyorum.
<laughs> Hadi sen de gel. <laughs> Oo, Miraç da girdi, evet. Fark etmez, biz eve her türlü gireriz yani. Evet, buradaki evlere bir bakalım. Kasa nerede acaba? Her evin...
Niko ben alayım.
Tamam, bir sefer ben patlatayım.
Sıra sıra.
Ben patlatmadım az önce. Bu ev, bu odada yok. Miraç bulamadın mı kasayı?
Evet. Yok. Hala da yok.
Hiçbir yerde yok mu? Biz niye bulamadık bu evdeki kasayı? Allah Allah.
Aa,
Aa, evdeki çıktı, evden gitti. Miraç paraları bol buldu, herkesi dağıtıyor. Oo, döküyor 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 döküyor, çok güzel. Evet, bu eve girelim bakalım. Şurada fakir bir kız var. Çaldığın parayı versene birazcık. Gel buraya gel. Birazcık fakir kıza para ver.
Biz hırsızdık. Unuttun mu Niko?
Ama olsun, biz iyi hırsızlarız. Biz zenginden alıp fakire veriyoruz.
Gel lan buraya.
Oğlum ne yapıyorsun? <laughs> Başkasını öldürme. Para vereceksin, para. Aa, burada bir tane zengin çocuk var. Çok zengin evdir ha. Oğlum bunların hepsi birbirinin aynısı. <laughs> Çok garip. Nasıl yapmışlar acaba? Şöyle gidelim, kasalarını patlatalım bakalım. Bizi kovmasınlar. Dikkat et bak, silahla kovalıyorlar bizi. Silahla kovalıyorlar bizi, dikkat et. Oğlum kasanız nerede sizin?
Anladılar mı?
Evin kasası nerede Miraç bunun ya?
Buldum.
Buldun mu? Bekle ben patlayayım. Bekle. Bekle. Ya hemen patlattı ya. Neredesin söyle.
Ama paralar bende.
Aa dur dur. Aa, beni de banladı galiba.
Ama paralar bende Niko.
Çaldın mı?
<laughs> Evet.
Banlandığımız eve tekrar girebiliyor muyuz?
Niko.
Bak şimdi banlandığım eve girebilecek miyim? Hep birlikte görelim. Aa, banlandığımız eve giremiyoruz Canikola. Evet, şöyle girelim bakalım, kilitli mi evi? Aa, kilitli değil. Hemen gel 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 gel, çabuk çabuk çabuk.
Beni banladılar.
Seni banladılar. Beni yakalarsa beni de banlar.
Niko arkada mı?
Yakalanmamam lazım. Bir dakika dur.
Arkada.
Yakalanmamam lazım. Yakalanmamam lazım. Bir dakika dur. Aa bak, kasayı gördüm. Kasayı gördüm ama yakalanmamam lazım. <laughs> Beni banlayamıyor. Banladı. <laughs> Beni banladı. Oo, çok zengin bir ev buldum. Dur. Şu bombayı bir hazırlayayım hemen.
Tutuyorum elimde.
Geliyor mu bakayım? Aa geliyor, kız geliyor, bizi banlayacak. Kız geliyor, saklan saklan, evde saklan. Evde saklan. Nereye saklan? Saklan. Gir içeri gir.
Selamünaleyküm.
İçeri gir. Ha tamam, bekle. Aa kız geldi.
<laughs>
<laughs> Aa beni banladı ya.
Benim anlamadı. <laughs>
Seni banlayamadı mı?
Evet.
Yakalayamadı mı?
<laughs> Kız oyunu oynuyorum.
<laughs> Kilitlemiş mi? Bunun arabasını sürebilir miyim?
Niko bir tane ev gelmiş.
Oha herkese... Aa arabayı çaldım, çaldım arabayı.
Niko bir tane ev gelmiş gel.
Tamam arabayı çaldım, götürüyorum. Dur dur dur, yakalayabilecekler mi beni acaba? Bakayım geliyor mu peşimden? <laughs> Koşarak geliyor para. Oğlum arabayı niye kilitliyorsun? Azıcık çalacaktım ya. Neden kilitliyorsun arabayı? Baba silah çıkarıyor. Sende silah varsa bende yok mu? Bende yok mu acaba? Bende yok mu acaba? Oo bunların hepsi bana saldırıyor. Şerifler bana saldırıyor. Kaç kaç kaç.
Geliyorum Niko.
Kaç, şuradaki kızın arabasını çalayım ben. Bir saniye, kız bir insin. Hemen çal arabayı. Evet kızı da çalıyorum, arabasını da çalıyorum. <laughs> Kızı da götürüyorum şu anda. Aa bu da kilitledi ya. Hemen hemen arabayı kilitliyorsunuz ama.
Niko geliyorum geliyor.
Çok büyük suçlar işliyoruz şu anda Brookhaven'de. Bak bak polis beni kovalıyor.
Kasasını unutmuş.
Şu arabaya bindim.
Uy, ben geçiyorum.
Arabaya bindim. Saklandım arabada. Arabada saklandım. Arabada saklandım. Bulabilecek mi acaba beni? Bulabilecek mi acaba?
Geliyorum.
Oo, arkamdaki polis fark etti benim bu arabada olduğumu. Oha, arabanın önünü kesti. Allah. Kaza yaptık. Çok fena şeyler oluyor. Kaç kaç kaç. Başka arabaya binmem lazım.
Niko geliyorum.
Miraç hadi kaçır bizi. Miraç geldi bizi kurtarmaya. Helal olsun Miraç sana. Hızlı git, hızlı git.
Banka soyak.
Polis. Aa evet, bankayı soyalım. Hadi bankaya doğru. En güzel bankayı soymak. Evleri soyduk. Bankayı da soymamız gerek.
Geliyor geliyor.
Çabuk çabuk çabuk. Oğlum banka nerede? Ya?
Gel gel saldır.
Gel. Saldır saldır. Allah, polisler bizi durdurmaya çalışıyor. Koş koş koş. Bankaya gir, bankaya gir.
Ondan sonra.
Gel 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 gel, bankaya gir. Ben giriyorum bankayı soymak için.
Oy vuruyorlar.
Bakayım, ateş ettim, ateş ettim. Tamam, kaç kaç kaç, içeri kaç, içeri kaç. İçeri kaç.
Kartı verin bana.
Kartal kartal. Hemen ben de gel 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 hemen. Aç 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 aç. Bankayı soyalım.
Vur.
Evet. Aa, bir daha açsana, bir daha aç, bir daha aç. Ben kaldım burada ya. Acemi hırsız. Hırsızlıkta ilk günüm. Allah, yine kaldım.
<laughs>
<laughs> Aç şurayı. Evet. Ben de patlatayım hemen bir saniye.
Ben patlatacağım.
Bombayı koydum. Evet, patlatıyorum, çık.
Bum. Uy, bum.
Uy, paralar paralar gelsin paralar.
Aldım. Niko bunu alalım.
Bir saniye.
Oradan çıkacağımı biliyorlar. Hadi gel.
Evet, orada arkadan mı kaçalım?
Gel. Evet.
Tamam hadi arkadan kaçalım. Oo, çok fena soygun yaptık. Bu var ya, deli paralar kazandık bu sefer. Götür bakayım, gizli yeri varmış Mirac'ın. Saklanacağız şimdi. Oha, çok iyi.
Geliyorlar.
Kim geliyor? Kameradan mı gördün?
Onlar.
Kameradan mı gördün?
Evet.
Allah, eyvah yedik, eyvah yedik, polisler geldi.
Aa!
Aa, ben saklandım buraya.
Aa! Aa!
Mirac'ı öldürün, beni öldürmeyin. Kaç kaç.
<laughs>
<laughs> Allah. Aç kapıyı. Ay.
Aa! Adamı öldürdüm.
Aa, kaçtım ben. Kaçtım. Aa, beni de öldürmeye çalışıyor. Beni de imdak. İmdak. Ay, kaç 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 kaç.
<laughs> Niko buradan çıkar.
Ay, hırsız. Adam geldiği zaman dinamit patlatacağım. Buraya koyacağım.
Aa, adam benim yerimde.
Gel gel gel. Adam gelince dinamit patlatacağım. İn aşağı. Oy, patlattım.
Patlatmadı.
Adam geliyor mu? Miraç beni kurtar, kaldım burada. Hadi gidelim. <laughs> Hadi gidelim gidelim gidelim.
Niko onlar gitti.
O polisler kapıda bekliyor hala. Arabamıza binip kaçmamız lazım.
Uy.
Arabayı al. Arabayı al.
Bu.
Kaç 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 kaç. Şuna, bu arabayı kaçırabilir miyim? Çalabilir miyim? Kaç. Adam bankayı soymaya girdi. Biz de adamın arabasını çalalım. Kitlemiş kitlemiş.
Araba gel. Gel gel.
Aa, ateş ediyor.
Gel.
Aa, motora bin. Aa, motorla bizi hayatta yakalayamaz. Hadi polis abi bizi kaçır. Ben polisten kaçıyorum da şu anda.
Gel ya.
<laughs> Kaç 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 ya. Kaç ya. Senden olmaz ya.
Limuzin gel.
Oha, limuzin.
Aman.
Ya hayır hayır hayır. Kaçalım, vereceğim sana arabayı. Kaçalım, vereceğim. Dur.
Niko dur bir dur.
Tamam, burada sürebilirsin. Oğlum polis yere mi gidiyorsun?
Gel. Gel ortaklar alalım.
Ne alalım?
Ortaklar.
Helikopterle mi kaçalım? Oha. <laughs> Bu şehirden kaçmamız gerekiyor.
Polis helikopteriyle kaçıyoruz. Kullanabiliyor musun sen? Oha, premium mu var sende?
Evet.
Oğlum ne biçim sürüyorsun helikopteri? Oo, bizi var ya bu saatten sonra kimse yakalayamaz. Bütün ülkeyi soyduk, kaçıyoruz.
Niko sen.
Oğlum sen ne yapıyorsun ya? <laughs> Ya Miraç ya. Miraç süremedi, ben süreceğim şimdi helikopteri. Oo, oha. Taklatıyordum az daha.
Böyle. Kırı. Aa! Niko!
Oğlum biz en iyisi gel teslim olalım.
<laughs>
Biz kaçmayı beceremiyoruz. <laughs> Biz kaçmayı beceremiyoruz. Bizi tutuklar mısınız? Polis bey, bizi tutuklayabilirsiniz. Vallahi biz kaçmayı beceremiyoruz.
Niko gel adamın üstünde duralım.
Hatta biz kendimizi tutuklatalım. Bir saniye, kendimi hapse atıyorum şu anda.
Ay ay.
<laughs> Canikolar, kendimizi hapse attık. Eğer videoya güzel like gelirse her like bizi çıkarmaya yardım edecek. Siz çok like atarsanız biz de buradan çıkacağız. Sizleri çok seviyoruz. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayı, videoya like atmayı, kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.
Videoyu sonuna kadar izlediğin için çok teşekkür ederim.
Abone olmayı unutmayın.
Ve yanda çıkan iki tane video var. Onlardan birini izleyerek eğlencene kaldığın yerden devam edebilirsin. Kendine iyi bak. Sizleri çok seviyoruz.
Ben Miraç. Ben de sizi seviyorum. Ben Berat. Ben de sizi çok seviyorum.
Hadi hadi tıkla bak. Videoların birine tıkla. Hadi zaman doluyor.